Selamünaleyküm arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Herkese hayırlı günler, hayırlı sabahlar. Yine yayladayız, koyundayız. Sabah ne zamandır koyuna gitmiyordum. Özlemişim. Sabah bir ayrı oluyor. Günün ilk ışıklarıyla. Bakalım inşallah güzel bir video sizi bekliyordur. Ben de tam bilmiyorum. Bazen videoya başlarken arkadaşlar ne yapsam ne çeksem hiç aklımda olmuyor. Önümüze ne denk geldiyse koyun, kuzu, eşek, köpek, inek, onları çekiyoruz. Köy hayatını size yaşatmaya çalışıyoruz kendi hayatımızdan parçalarla. İnşallah hoşunuza gidiyordur. Şimdiden iyi seyirler. Evet, koyunlarımız şöyle bir yayladan buraya biraz yayıldılar. Sulanıyorlar. Korkmayın kızım. Sulanın bakalım, sulansınlar şöyle. Yukarıya doğru, tepelere doğru çıkacağız. Günde yeni, güneş yeni doğdu. Tabii artık eskisi gibi, eskiden karanlıkta salıyorduk, şimdi artık yavaş yavaş güneş doğmaya başladığında salacağız. Yayladan da göç durumu tam belli değil. Nasıl olacak bakacağız bir. Haftaya yağışlar geliyormuş. Kar yağabilir buraya da. Belki bir yağışın durumuna göre ineriz, çıkarız. Belli olmaz yani, her an göçebiliriz. İnip tekrar çıkma ihtimalimiz de var. Duruma göre bakacağız, yağışın durumuna göre. En çok yorumlardan biri ağaç dik. Ar- arkadaşlar aklımda bu sene çok kurak geçti. Eğer şu an yağışlı olsaydı dikmiştim. Merak etmeyin, aklımda yani ağaç öyle üç beş tane değil, bayağı büyük düşünüyorum. Özellikle bahar ayına. Güzünde elimden geldiği kadar yapabilirsem yapacağım. Bir yağmur yağsın, toprak bir ıslansın. Çünkü şimdi dikersem ağaç zor tutar. Yaylanın içine değil de şöyle mesela şu yamaçlar olabilir, karşı yamaçlar. Bir yer seçeceğim, oraya dikebildiğim kadar dikeceğim inşallah. Hadi bakalım. Yola devam. Yaylamızı da gösterelim şöyle uzaktan.
Koyunlar üzüm yiyor sabah sabah. Bunlar karamluk deriz. Siz ne dersiniz bilmiyorum. Sarı sarı çiçekleri açar, sonra böyle üzümleri olur. Koyunlar olduğu zaman onları çok seviyor. Rabbim her şeyi bir sebebiyle yaratmış arkadaşlar. Bu üzümleri yemek için ardıç kuşu dediğimiz cırrık kuşu geliyor. Ve şu ardıç ağaçlarının oluşumu sadece o kuş sayesinde oluyor. Şimdi teknolojiyle çözmeye çalıştılar ama bir ara tohumunu ürettiler denmişti, tam bilmiyorum. Sadece o kuşun sayesinde oluyor. Rabbimin hikmeti. Bu ardıç ağaçlarının büyüklerinde küçük tohumlar oluyor. Kuş onu yiyip sindirmesi lazım. Başka türlü bu ardıç ağacı yetişmiyor. Yani tek yetişme şansı o. Ardıç kuşunun yiyip sindirmesiyle. Rabbimin hikmeti işte. Hikmetinden sual olunmaz. Orada bir tane var ama yakın değil. Ardıç kuşu. Şu ardıcın tepesinde tam. Belki görünüyordur. Bir tane daha uçuyor. O dediğim uçtu. O yüzden bu ardıç kuşlarını özellikle avlamayın. Çünkü doğaya acayip şekilde hiçbir hayvanı avlamak doğru değil ama özellikle bu ardıç kuşu doğa için çok önemli. Şuna küçükten beri biz tomak ardıç deriz. Ee, görünüşü de top gibi olduğu için tomak ismini vermişler. Yetişiyor yine bayağı bir. İnşallah biraz da taka sesi dinleyelim bakalım. Sanem keçisini gördünüz mü? Maşallah kekile bakın. <laughs> Ah takalı koyun ah. Yordun beni be. Arkadaşlar ta şu aşağıda şurada büyük ardıç var. Ta oradan getirdim. Koyun şurayı açtı. Yanına dört beş kuzu uydurmuş. Takası ötmese yok. Aşağıdan kaybolmuş gitmiş. Hah. Yürüyor, sağına soluna bakma. Hala yayılacağım diye uğraşıyor var ya. Koyunun nereye gittiğini de biliyor aslında. Biraz herhalde yaşı var. Hasan abinin bu. Koyunun buradan açtığını biliyor. Bakın doğru. Koyunun yerine gidiyor ama gel gelelim aşağıda gelmiyor. Taka sesini duydum. Allah'tan köpekler koyunun başında. Onlara güvenmesem nasıl geri döneceğim? Sürü önden gitti. Ay. Sürü nereyi buldu? Seni takalı koyun seni. Bu az solistin kardeşi. Bunlar hep arkada kalıyor. Sürü herhalde çok uzak değil. Paşam. Sürüye mi bakıyorsun sen? He? Aferin oğluma. Aferin aslanıma. Koyunumuz burada. Hey. Şuraya karşıya doğru gidip hemen dönmüşler. Zaten ben de yukarıya doğru gidecektim. Dişi köpek de Cesur da karşıda. Poyraz nerelerde? Poyraz yok. Önceden karnımız doyduğu için binlerce kez şükreden insanlardık. Ne oldu bize, ne değişti? İhtiyaçlarımızın ve elimde ol-, elimizde olduklarının fazla olması mı bizi değiştirdi, yoksa mutluluğumuz mu değişti? Nimeti Rabbimizin verdiğine inanmaz mı olduk? Yoksa az verdiğini düşündüğümüz için mi şükretmiyoruz?
Her yerde bu taş yığınları videolarımızda rast geliyor, şu karşıdaki temeller. Buralar eskiden hep ekinmiş diyoruz. İnsanlar buraları ekiyormuş. Önümüze çıkan yalancı şeyler bize gerçeği mi unutturdu? Şöyle bir temele yaslanıp eski insanlar gibi düşünelim mi? Ne dersiniz? Yanlış anlamayın, soruları size de kendime de soruyorum. Şu gördüğünüz arazinin köye uzaklığı yaklaşık sekiz on kilometre. Yaylaya da bir iki üç kilometre vardır. İnsanlar arkadaşlar burada karın tokluğuna çalıştıkları zaman olmuş. Düşünsenize, köyden sekiz kilometre yokuş çıkıyorsunuz buraya kadar ve akşama kadar sadece karın tokluğuna çalışıyorsunuz. Yokmuş yani, demek ki imkan yokmuş. Yiyecek kısıtlıymış ki o yüzden çalışmışlar, bu dağın tepelerini ekmişler. Bu dağın boş yeri yokmuş neredeyse. Parça parça şurada mesela temel var. Şu taraf bir kişiye ait. Bu aşağısı komple şu arazi bir kişiye ait. Oradan aşağıda da var. İlerisi var. Yani her yer parça parça bölünmüş. Ta bu dağın tepelerine ekin ekmişler. Çünkü yokmuş. Arazi yok, yemek yokmuş. Aç bir insanın gelecek kaygısı olmaz. Aç bir insan gezmeyi, eğlenceyi düşünemez. Aç bir insan sadece karnını doyurmayı düşünür. Biz fazlası olduğumuz olduğu için mi şükretmeyi unutuyoruz? Sizce paranın bize faydası mı var, zararı mı var? Kiminin çok parası var, kiminin karnı aç. Sizce şartlar eşit değil mi bu dünyada? Acaba Rabbim elinde fazla olana biriktirsin diye mi verdi? Öbür dünyaya bir şeyler götürebileceğini düşünen var mı acaba? Maddi olarak. Artık eve dönmeye başladık yavaş yavaş. Koyunlar da maşallah sağlam doydular arkadaşlar. Görüyorsunuz. Kuzularda bayağı ot var yani kuzey kesimlerde.
Paşa da burada yatıyor. Görevinin başında. Poyraz yukarıda bir tedirgin oldu arkadaşlar. Hayvanları çevireceğim diye çekemedim ama bayağı bir yarım saat tedirgindi yani, böyle kokladı, havladı. Büyük ihtimal kurt geçmiş diye düşünüyorum ama başka bir şeye havladığını görmedim. Köpek kolay kolay havlayan bir köpek değil. Durduk yere boş boş havlamaya başladı. Yani oradan bir şey geçtiğini belirtiyor ama ne geçti bilmiyoruz tam. Dişi köpek de aynı şekilde. Şu karşıdaydı, şu güneyde. Ben de şuradan koyunları çevirdim. Arkada gelmeyen koyun vardı. Bu tarafa aşmasınlar diye o yüzden çekemedim. Şuranın arkasında koyun vardı daha üç dört tane. Arkada kalan o çanlı koyun vardı. Şimdi kendileri inecekler, araba yoluna düşüp yaylayı bulacaklar artık. Saat on bir buçuğa geliyor. Hava ısındı biraz. Koyun ne oldu arkadaşlar? İp gibi dizendi. Bir ucu ta şu virajı açtı. Karınları doydu, hava da ısındı. Hiç kimse sağına soluna bakmıyor. Doğru eve. Dişi köpek en arkada. Poyraz da arkadaydı, en öne geçti arkadaşlar. Paşa da ara yerde bir yerde ama nerede bilmiyorum. Az önce telefon açtım Hasan abiye böyle böyle köpek havladı diye. Bizim yan tarafta Sarot'ta bir tane büyük inek yemişler. Kurtlar. Yani bu ara tehlikeli artık, kışta yanaşıyor. Rabbim malımıza zeval vermesin, hayvanlarımıza. Eve geldik. Şükür Rabbime bugün de sağ salim koyunlarımızı doyurduk geldik. Bakın hiç bir şey yemeye uğraşan yok. Direkt eve, maşallah karınları doydu. Ufak kuzuya baksanıza, karnı maşallah. Biz de karnımızı bir doyuralım artık. Biz de acıktık. Arkadaşlar bugün de videonun sonuna geldik. Şükür Rabbime koyunları doyurduk. Şimdi de kendi karnımıza doyuracağız. Allah'a şükür sağlığımız, saatimiz yerinde. Rabbim olmayanlara da versin. Herkese sağlık, sıhhat nasip etsin.
Amin.
İnşallah video hoşunuza gitmiştir. Kahvaltıyı çekmeyeceğim bugün. Kahvaltıyı çok çektik kahvaltı yaparken. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.